Videocuları kandırma. Ankara'da yaşadığımız doğru ama o kadar da.
Senin de yok ki.
Var bak, bu benim.
Evet, üstünde de makarna oturuyor. <laughs> Kazanın.
Arkadaşlar. Harbi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an.
Her şey yalan arkadaşlar ya. Biz bayram işte oturuyoruz yoktu ya.
Evet.
Köylüyüz abi biz ya. Şöyle gel.
Köylü değilim arkadaşlar. Çanakkale'liyim. O doğru.
Git. Senin orada. Biz kapıyı kilitlemedik.
Bakın ben şimdi Basi'yi uyutmaya götüreceğim.
Telefonu verir misin?
Hayır.
Git.
Gece böyle yükselende de ölüyormuş diye Ankara duymadın mı? Yükselen yeni doğurdu ya daha kaka bile çıkıp duymadan boğuluyormuş.
Bu yükselen.
Ha, yeni doğurdu onlar.
Aa, cevizin karısı.
Ha. İşte başta annesini emzirmiş, tamam mı? Uyurken zaten biraz ağzında onun sütü kalmış. Ondan sonra bir de onlar şurup verin demişler. Böyle ateşi varmış da. O da nefes borusuna kaçmış. Ondan sonra araba mosmor olmuş. Hemen yüksel koşar buradaki Amir ablaya. Ama annesi düzeltmiş. Ben çok izliyorum onu. Mesela çocuk şey olduğu zaman hemen bacağınıza yatırın. Böyle başı böyle böyle. Bu avucunun burasıyla.
Anam var ya güzel
Böyle böyle yapacaksın. Ama o panik de işte insan tabii şu an Allah hani Allah göstermesin yine öyle bir şey.
Benim Göktuğ ceviz attıydı ağzına. Bildiğin ceviz ve Faize teyzem böyle bir patlattı ya sırtına. Ama bayağı böyle. Ha? Eğilme yok. Hemen o şeyle panikle bir vurdu ama bayağı sağlam vurdu. Hani canı acımıştır çocuğun ama vurmasa o ceviz çıkmazdı da. Bayağı bildiğin böyle bildiğin kabuklu ceviz.
Kaç ne kadar yaptı o zaman?
O zaman yaşında.
Arkadaşlar hiçbir silah bulamadım ama.
Onun kaldı, hiçbir şey yapamadım.
Evet arkadaşlar, geziniyoruz şu an. <clears throat> Arkadaşlar hiçbir silah da yok ya. Denizin içine girdik ama su yok. Şikayetçiyim. İşte biz otele gittiğimiz demek bu. Aslında Samet köylü arkadaşlar. Ben Çanakkale'liyim.
Kanamam çok var diyor. Çok yoğun diyor.
Gerçek diyorum. İnanmıyorsanız inanmayın. Çanakkale'liyim. Aa, yeminimi de ettim. Lan yanlışlıkla silah sıkıyormuşum yarım saat. School güzel bir şey kazandırıyor.
Ondan sonra diyor nasıl o şeydi? Ben buna bak dedim. Daha önce şey demiş bunlar.
Oldu. Lan adam. Hem de iki. Biri bana sıkıyor. Ah be. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.
Daha beterdi.